Herkese merhaba. Kanada Göç Doktoru kanalıma hoş geldiniz.
Kanada Göç Doktoru, bilgi burada, yolun açık, gel otur.
Evet, bugün yedi Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi ve saat yaklaşık dördü yirmi geçe Kanada'ya, Toronto'ya uçuyorum. Bir ara vermiştim YouTube videolarına çünkü İran'da ailemi görmeye gitmiştim. Biliyorsunuz İran ve İsrail Savaşı'nda bir on iki günlük savaş yaşandı. Ondan dolayı tekrar geri dönmek durumunda kaldım. Zaten bugün uçuşum vardı. Daha önce de videolarda söylediğim gibi. Bugün tekrar Kanada'ya dönüyoruz. Ee, dediğim gibi daha önce videoları izlediyseniz ben elli beş günlüğüne, e, yalnız olacağım. Normalde evliyim. Eşim benden sonra bana katılıyor olacak. E, daimi oturum olduğum için, e, rahatça giriş yapacağım. Burada herhangi bir sorunla, e, karşılaşmıyorsunuz eğer daimi oturumunuz varsa. Yaklaşık bir buçuk yıl önce ben gitmiştim Kanada'ya. Daha önceki videolarda izlediyseniz yine tekrar, e, söylüyorum. Onları da görmüşsünüzdür. Daimi oturumu nasıl aldım vesaire. Bugün uçuş günü. Yani yaklaşık, e, bir buçuk yıl ara verdikten sonra bu sefer temelli, e, gidiyor olacağım. Orada yine tekrardan hem, e, oradaki hayattan, Kanada'ya gitmeye değer mi, değmez mi, ev kiraları, ev tutmak gibi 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 yani aklınıza gelen her şeyle ilgili orada tüm süreci göreceğiniz ve, e, benimle birlikte onları yaşayabileceğiniz bir, e, süreç olacak. Benim, e, uzaktan yaptığım, yani çalıştığım bir, e, iş var halihazırda. Ama tabii ki orada yine, e, dokuz beş, haftanın beş günü bir iş, yine dijital pazarlama, satış üzerine, e, olacak, e, yapacağım iş. Yani öyle umuyorum. Daha önceki gittiğim seferde de yedi günde, e, iki tane iş bulmuştum aynı, e, alanlarda. Yani kendi alanımda. Bundan dolayı, e, yine bakacağız. E, bu sefer, e, daha fazla iş bulup işi ben seçmek istiyorum. Geçen sefer çünkü kısa süreli bir deneme amaçlıydı aslında ve daimi oturumlarımızı almak için de. Ama bu sefer temelli göç olduğu için, e, ince eleyip sık dokuyacağım. Onun için tek gidiyorum. Airbnb kiraladım. E, şehir merkezinde, downtown'da. E, eşimi neden, eşim neden gelmedi? Hani, e, o da ailesiyle zaman geçirmesi gerekiyordu. Yoğun iş tempolarımız vardı. O da işten yeni ayrıldı. E, ondan dolayı önce ben gidip, e, orada işi bulup, evimizi kiralayıp, e, sistemi kurup sonra eşim de, e, kısmetse Eylül'ün başında, e, gelmiş olacak. Onun da daimi oturumu var. Zaten benim üzerimden aldı ancak o da, e, independent, yani bireysel olarak, e, benden müstakil, e, daimi oturumu var. O da bana katılıyor olacak. İnşallah her şey yolunda gider. E, şu an İstanbul Havalimanı'ndayım ve uçuşa iki saat var. Biliyorsunuz ben Toronto'ya yerleşeceğim ancak, e, Kanada'nın diğer şehirlerine de gidip yerleşen var. Ancak şu an, e, genel iş olanaklarına baktığın zaman yine her zamanki gibi Toronto daha mantıklı. Toronto uçuşu İstanbul'dan direkt Türk Hava Yolları ile uçabiliyorsunuz. Uçuş yaklaşık on saat kırk beş dakika, bazen on saat sürebiliyor. E, direkt uçuşla gitmek çok daha kolay. Daha erkenden alıyorsunuz. Ben yaklaşık otuz beş bin T L civarında, e, vermiştim bilet için. Eşiminkini benden bir ay sonra aldık. kırk bin T L verdik. Ne kadar bekletiyorsunuz tabii ki o kadar daha fazla para, e, ödüyorsunuz. Örneğin şunu da söyleyeyim. E, ben hani boyum uzun olduğu için exit almak istiyordum. E, koltuğu. Daha önceden alsaydım altı bin yedi yüz T L buna para vermiş olacaktım. Allah'tan cimrilik yapıp vermedim. E, check-in'imi yapmıştım. E, burada eşyaları verirken, e, bagajları verirken dedim ki exit boş mu? Tabii ki erken geldim yani. E, normalde bagajları üç saat öncesi, uçuştan üç saat önce almaya başlıyorlar. üç saat önce geliyorsanız exitler falan alınmamış oluyor. E, yani boylu postlular rahat. Yani herkes aslında rahatına düşkün olan herkes exit'te oturmak ister. E, böylelikle o altı bin yedi yüzde ben vermedim. Erken geldim. Dedim boş mu? Boş dedi. Ücretsiz mi? Ücretsiz dedi. Application'dan dedi. Aplikasyondan para ödüyorsunuz dedi. Buradan ücretsiz oluyor dedim. Ne güzel dedim. Sonra öylelikle aldık. E, ben biraz tez canlıyım. Normalde böyle uçuşum falan olduğu zaman erken e, giderim havalimanına. Buraya da hani hafiften de heyecan var. Şimdi benim hani daha önceki videolarda izlemişsinizdir. İzlemediyseniz e, yirmi dört yaşında Türkiye'ye göç ettim İran'dan. İran vatandaşlığım var, Türk vatandaşlığım var ve Kanada daimi oturumum var. Onun için hani aşırı heyecanlı değilim. Yani orada nelerle, daha önce de orada üç ay yaşadığım için de nelerle karşılaşacağımı biliyorum. Ee, ancak dediğim gibi süreci doğru düzgün yönetirseniz ve orada en iyi durumda da en kötü koşulda da sizi nelerin beklediğini biliyorsanız e, çok daha rahat ve kolay geçer. Ama biliyorsunuz dünyada şu an hiçbir yerde yaşamak e, kolay değil. Yani maddi olarak durumunuz varsa, hani para birikiminiz yeterliyse sizi orada bir sene, bir buçuk sene götürecek. E, psikolojik olarak daha rahat e, gidebiliyorsunuz. E, yani kişisel birikiminizi yapıp öyle gitmeniz tabii ki daha mantıklı. Daha önceki videolarda e, P R sürecimden bahsetmiştim. E, tekrardan onlarla ilgili e, yaşayarak, orada Toronto sokaklarında gezerek, e, orayla ilgili yerinde bilgi vererek e, videolar paylaşacağım. Bundan önceki bir üç dört video sadece Londra ile ilgiliydi. Ve çünkü Londra'da iş gezisine gitmiştim ve dediğim gibi arada İran'a da gittiğim için e, fırsat olmamıştı video çekmeye. Onun için e, Londra'dan videolar paylaştım. Bundan sonra tüm videolar e, Kanada'dan, Kanada'nın farklı şehirlerinden, başta Toronto olmak üzere oradaki yaşamla, yani yapılması gerekenle, yapılmaması gerekenlerle ilgili olacak. E, videolarımı izlemeyi, izlerken like atmayı, yorum atmayı, sormanız gereken sorular varsa, biliyorum ben bir aydır ihmal ettim YouTube ama bundan sonra daha aktif e, bir şekilde videolar çekiyor olacağım. Şimdilik bu kadar. Toronto'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Toronto'ya hoş geldiniz. on bir saatlik yorucu ve uzun bir uçuş sonrası Kanada'ya dün gece saat sekiz sekiz buçuk gibi vardım. Sonracığıma biraz yürüyüş yaptım. Vücudum saate alışsın diye yemek falan yedik. Sonra işte saat on iki gibi de uyuyup bu sefer jet lag sorunu yaşamadım. Geçen sefer geldiğimde üç gece uykusuz kalmıştım. Alışamamıştı vücudum. Ancak bu sefer alıştık. Neyse, artık Toronto'dayız ve buradaki Dediğim gibi süreçlerden, göçmenler nelerden geçiyor, nasıl göçmen olunur, Kanada iyi mi, kötü mü, nasıl bir yer gibisinden bunların hepsini beraber paylaş, sizinle beraber paylaşıyor olacağım. Bugün ben daha önce söylediğim gibi geldiğim için burada banka hesabım var. Efendime söyleyeyim, banka hesabı dışında ehliyetim var. Yani evrak kürek işlerini hallettim. Bugün bankaya gideceğim. Banka işim var. Sim kartım tabii ki iptal oldu. Yani altı ay kullanmadığın zaman iptal olduğu için sim kartımı güncelleyeceğim. Ve sonra şöyle şu tarafa da dönelim. Ve onun dışında da ne yapacağız? Bankaya gideceğiz. Sonra Costco'ya gideceğiz. Ben Airbnb kiraladım. Airbnb kiraladığım için tabii ki yemek yapmam lazım. Yemek yapmak için de erzak gerekiyor. Biraz böyle ortamı da görmüş olun istiyorum. Tabii gezeceğiz bunların hepsini. Ben üç ay, daha önce üç ay kaldığım zaman yine şehir merkezinde kalmıştık ve çok gezmiştim. Aynı yerler. Şu an hiç bir buçuk yıldır çıkmış gibi değilim. Yani daha huzurlu, yürüyecek yer daha fazla. Bugün hava yirmi iki yirmi üç derece. Hafif İstanbul'un nemine benzer nem var ama güneş yok. Ondan dolayı daha yaşanabilir şu anlık. Yaz, şimdi İstanbul'un yazını ya da bazı o cayır cayır yanan yerleri karşılaştırdığımız zaman benim açıkçası buranın kışı bana okey. Yani Toronto'nun kışı, başka yerlerin kışı değil. Böyle çevirelim. Evet, Kanada deyince sadece kar aklınıza gelmesin. Her şey aklınıza. Yani kar dediğimse araba değil yani. Her şey yani kar, snow aklınıza gelmesin. Çünkü her yerin kar oranı da değişiyor. Bir de iklim bozuldu zaten. Bundan sonra dünyada yaşayanlar zaten şanslı. Yaşayın gitsin yani. Kardır, güneştir. Örneğin İstanbul'da şu an cayır cayır yanıyor herkes. Hoş mudur? Değil. Ben nefret ediyorum sıcakta. Yani o kadar sıcaktan nefret ediyorum. Ilıman havayı herkes sever ama hiçbirinin havası ılıman değildir on iki ay. Kimi yer ya çok soğuktur ya çok sıcaktır. Burası dediğim gibi daha e, Toronto nispeten kuzey şehirlerine göre daha e, az çetin geçiyor kışları. Göreceğiz, onları da paylaşacağım. Her sene de değişiyor. Biz burada olduğumuz sene neredeyse hiç kar yağmadı denecek kadar hava iyiydi. Sonracığıma şöyle yine bir etrafı gösterelim. Burası downtown. Yani New York gibi. New York'un Manhattan bölgesi. Gitmedim ama gidenlerden yıllardır hep filmlerden, oradan buradan, YouTube'dan maruz kaldığımız gibi.
Şöyle. Burada ben geçen sefer e, geldiğimde eşimle alışverişteydim. Sırt çantamda param ne var ne yoksa onun içindeydi. Sonracığıma burayı görünce hep aklıma geliyor. Sonra eşim bir an dedi ki Ali dedi sırt çantan nerede dedi. Eyvah dedim. Araba kiralamıştım. Arabayı iade etmiş, ettiğim zaman arabanın içinde kalmıştı. Ve bayağı da yüklü bir miktar vardı. Orada mirkelam gibi kışın buraya kadar koştum. Ve buradan aşağı gittim. Baktım iki tane kardeşimiz helal süt emmiş, görmüş, dokunmamış. Allah'tan iki kişiydi. Öyle durumlarda iki iş arkadaşı birbirinden çekinir. Allah'tan kurtardık yani parayı. Burayı hep görünce orası e, o olay aklıma gelir ve anksiyetem tetiklenir. Yani Toronto güzel bir şehir. Dediğim gibi kışın tabii soğuk oluyor, olmuyor demiyorum ama ben de soğuk bir yerden geldiğim için kimse abi soğuk oralar soğuk falan demesin. İşte kişiden kişiye değişiyor. Yani iyi iş bulan da var, kötü iş bulan da var. Bakacağız. Benim hani şimdi hali hazırda uzaktan devam ettirdiğim işim var. Ee, dolayısıyla burada dokuz beş arası haftanın beş günü yapacağım başka bir iş bakıyor olacağım. Daha siftah bugün geldik. Bunu da havalimanında, İstanbul Havalimanı'nda çektiğim videoya bağlayacağım. Şap diye buraya gelin ve görmüş olun. Şu an şuradan University Avenue'daki C I B C banka var. Ben orada açmıştım hesabımı. Dolayısıyla oraya doğru gidiyoruz. Şöyle. Herkes kendi halinde. Yürümeye yer var. Yokuşlar bitmiyor. Ki burası da kendine göre Kanada'nın en kalabalık şehri. Ama ve lakin daha sevecen vesaire. Evet, şimdi ben birazdan bankaya gireceğim. Sonra Fido diye bir operatör var. Sim kartımı değiştireceğim. Yani yanan sim kartım yerine yeni sim kart alacağım. Sonra Costco'ya gideceğim. Costco'dan da birkaç video çeker atarım ama aynı videonun devamında olmaz. Ee, hep o kadar video paylaş, paylaştım Toronto, Toronto diye. Hani Kanadalı, Kanada, kanalın adı Kanada Göç Doktoru, konuşamadım. Ama hep ben evden veya Londra'dan videolar paylaştım. Hani erken başlama sebebi hani biraz bir bir base oluşsun, merak edenler hani bir toplansın, sonra zaten devamını paylaşıyor olacağım bugün itibariyle. Kendinize iyi bakın. Yine öbür videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kanada'ya gitmek isteyenler, motivasyon ve gerçekler burada. Her hafta yeni videolar, sakın kaçırma. Kanada Göç Doktoru her zaman yanında. Ay o beğen, paylaş.